Alakalı şunu söylemişti.
Sesli alalım biraz.
Allah sözünden Allah'ın hüviyetine daha iyi bir delil olan insan insandan, yani insan Allah sözündense kendisi Allah'ın hüviyetine daha iyi delildir dedi.
Allah'ın hüviyetine daha kuvvetli delildir. Delildir. Evet.
Bunu bunu açabilirim. Çünkü insan da nihayetinde Allah isminin de bir mazharı. O zaman da esmaların haricinde bir durum mu var ortada yani? Bir daha iyi delil.
Şimdi burada şu mertebeden meseleyi söyledi. Allah ismi bir isimdir. Ama insan Allah'ın tüm sırrının bulunduğu ve Allah'ın da bulunduğu mahaldir. Ne diyor? Yere göğe sığmadım, mümin kulumun kalbine sığdım. Buradan baktığında Beyazıt Bestami Hazretleri için diyor ki işte orada o zaman Allah ismine göre insan, ama hangi insan? İşte bu kamil insan. Allah'a daha büyük delildir. Çünkü bu insan Allah'ın bütün isimlerini içine aldığı gibi Allah'ı da içine almıştır. Yere göğe sığmadım, mümin kulumun kalbine sığdım. Dolayısıyla bu insan da onun kalbinde bütün alem de var, Allah da var. Hepsi var. Onun için esas Allah'a delil esasında bu insandır. Yoksa isim isimdir yani. İsim olması itibarıyla Allah'a delildir ama nihayetinde bu bir isimdir. İsimlendirileni ifade etmek üzere söylenmiş bir isimdir. Allah. Evet. O zaman burada mertebece, mertebece bu isim, isim olarak ama bak. İsim mi üstündür, buradaki insan mı üstündür? Diyor. Delil olarak Allah'ı kamilen delil insan olduğu için isme göre bu mertebeden insan üstündür. İsim babından yalnız. Burayı yanlış anlamayalım. İsim olarak bak. Allah ismi zata işaret etmek için söylenmiş isimdir. Burada burayı isim olarak alıyoruz konuyu. Zatı almıyoruz ele. Burayı isim olarak. Bu isim mi delildir Allah'a? Yoksa o ismi de içine alan, ismin bütün özelliklerini de içine alan ve Allah'ı da kalbinde sığdıran insan mı delildir? Gerçek delil Allah'a. Tabii ki insandır. Bunu kastediyor işte. Orada işte ene Allah dediğinde de ben Allah isminin gözüktüğü mahallim, delilim anlamlarına gelir bu. Onu kastediyor Beyazıt Bestami Hazretleri. Yoksa insanların genelinin anladığı gibi haşa ben sizin Allah'ınızım demiyor orada. Böyle bir kasıt yok orada. Bu incelikleri tabii ancak tasavvuf ehli anlar. Bu, bu incelikleri anlayamayan kişi hemen orada tekfir eder. Böyle bir sözü söyleyen ki e, Beyazıt Bestami Hazretleri için ne diyor İbn Arabi Hazretleri? Bu yolun en önde gidenlerindendir diyor. Yani bu idrakte çok üst mertebelere ermiş bir Allah dostu, büyük veli zattır yani. Öyle diyor. Bu yolun en önde gidenlerindendir diyor Beyazıt Bestami Hazretleri için.